Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu videomda size son zamanlarda Instagram'da çok konuşulan ve yapımı merak edilen bir modeli göstereceğim. İki farklı yapım sunacağım size. Hangisi size daha uygun olursa onu yaparsınız. Renk numaraları veremeyeceğim maalesef. Bu ipim Gelincik marka, bu yazmamda Cenk ama ben bunu yazma kodlarını bilmediğim bir zaman tığladım. Yani çok eskiye dayanan bir yazma. Zaten inceliğinden de anlarsınız. Şimdiki yazmalar Cenk'in şu anki üretimleri kalın. O yüzden yazmamın Cenk, tığlamamın da iki zincir olması dışında pek bir bilgi veremeyeceğim. Malzemelerimi göstermek istiyorum. Şöyle bir tane tığım var. Bu herhangi bir tığ. Sadece şu kısmını kullanacağız. Bunun yerine ne kullanabiliriz derseniz, yani bu kadar ince size ne önerebilirim inanın bilmiyorum. Bir de normal oyamı yapacağım. 21 numara tığım var. Şu kısmından faydalanacağız. Ucunun kalın olmasına da dikkat ettim. Bu kısmı kullanırken bu kısımda yazmayı çektirmemeli. Hemen oyamın yapımına hızlıca geçmek istiyorum. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız da sağ üst köşeden en yüksek kaliteyi seçebilirsiniz. Sizin için en iyi kalitede videolar çekiyorum ve aynı zamanda yakından videolar çekmeye de dikkat ediyorum. Şimdi bakın ipimi tığıma sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığıma 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Sıkı bir şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5 seferde çıkardım. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Ne kadar? 2 tığ battı uzunluğunda. Trabzanımın altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, uzattım. 2. Devam ediyorum böyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane aynı boyda bakın ilmek topladım. Bu oyayı çok dikkatli izlemenizi istiyorum öncesinde. Sonrasında beraber yaparız arkadaşlar. 7 tanesini tığımdan çıkarıyorum göz kararı. Geride kalanı sayıyorum. 2, 4, 6 fazladan çıkarmışım. Evet, 7. 7 bu tarafta, 7 bu tarafta olacak şekilde. Şöyle ilmeğim takıldı sanırım. Evet, tamam. Şimdi kapatıyorum burayı. Ve üstüne 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu tarafı da çıkarıyorum. Bu aradan giriyorum, ipimi alıp kapatıyorum. Şöyle bir de yuvama girdim. 1, 2 zincir çektim. İpimi uzattım. Dediğim gibi tığımın burasını kullanacağım demiştim. Aslında bu incelikte şişler vardır. Şiş kullanabilirsiniz. Tığımın burasına taktım arkadaşlar. Bakın yine zincirimin altından giriyorum. Aldım. 1, 2 zincir çektim. Tığıma geçiriyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığıma geçiriyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığıma geçiriyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Bu tığ yerine kaç numara şiş kullanılır biliyorsanız yorumlara yazın. Ya da bunun yerine ne kullanılır yorumlara yazın ki bilmeyen arkadaşlar da faydalansın. Ben bilseydim söylerdim. Şöyle bakın, alttaki zincirimden giriyorum. İpimi buradan çektim. Bir de yuvaya girdim, kapattım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye 7 zincirimi kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şurayı şimdi çıkarmayacağım. İkinciyi yapayım. Sonrasında beraber çıkarırım. 5 zincir çektim. Tığıma 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 1, bakın sıkı bir şekilde 2, 3, 4, 5 seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim, uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ilmek topladım. Yine 7 taneyi tığımdan çıkarıyorum şöyle göz kararı. Kalanı sayıyorum. 2, 4, 6, 7. Bu sefer tam çıkarmışım. Şöyle kapatıyorum ilmeklerimi ve 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan girdim. Buradan da girdim. Şöyle kapattım. Bir sık iğne ile buraya girdim. Şimdi iki farklı şekilde yapımını göstereceğim demiştim. Burası birinci şeklim. Burada da şimdi ikinci şekli göstereceğim arkadaşlar. O yüzden dedim yani önce izleyin diye. Direkt yapmaya kalkarsanız bir öyle bir böyle göstermiş olacağım için aklınız karışabilir. Şimdi bakın. Diyelim ki bu ilmekleri yapamadınız ve tığ, şiş ya da başka bir şey kullanmak istemiyorsunuz. O zaman da size şöyle örümcek yöntemini de göstereyim. Çok küçük, bakın bu büyük oldu. Şöyle çok minik örümcekler çekiyoruz. Bakın minicik bir örümcek. Bu birinci. Girdim, kapattım. Minicik bir örümcek, küçücük. Bakın ikinci, girdim, kapattım. Minicik örümcek. Üçüncü, girdim, kapattım. Dördüncü, girdim, kapattım. Beşinci, bakın minicik yapıyorum yani. O kadar minik örümcek olur mu bile diyebilirsiniz. İşte bunu yapmak istemeyenler için ilk yöntemi de göstermek istedim.
Kaç tane yaptım şimdi konuşurken unuttum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha yapacağım. 8. Kapattım. 7 zincir çektim. 1, 2, 3.'ye kapatıyorum. Evet, şimdi bakın. Bu birinci yöntem, bu ikinci yöntem. Şimdi önce şundan başlayalım. En öndeki örümceklerimizi çekiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki örümcek mi var? Artık göreceksiniz <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu başka türlü anlatamazdım çünkü. Şöyle bakın, en önde duran kabarık ilmeği çekeceksiniz. İlk etapta minik çekiyoruz. Böyle çok değil bakın, 2. Şöyle sadece yerleri belli olsa yeter. 3, 4, 5. Şimdi bunları uzatıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, hepsini böyle yapıyoruz. Ben bu tarz oyaları çok böyle yapmayı sevmiyorum. Çünkü gerçekten çok uğraştırmalı olduğunu düşünüyorum. Ama uzaktan bakınca da gerçekten de iğne oyası gibi, kalıp gibi duruyor. Ben böyle oyaları yaparken çok büyük ihtimal çok stres olurum. O yüzden ne videosunu çekmek isterim aslında, ne de böyle yapmak isterim bir yazmaya. Bunu da Instagram'da çok soruluyor diye yaptım. Bir başka videom durdu. Ne diyordum? Şunları uzatıp şey diyordum. Ben böyle oyaları normalde çok fazla yapmam. Bu sefer yaptım çünkü Instagram'da çok soruluyor. Sanırım Marifetli Kankiler diye bir sayfa var. Çok da emin değilim. O yapmış. Normalde soran herkese onun videosunun linkini atıyordum. Bu sefer dedim ben de yapayım. Benim sayfamda da olsun. Benim anlatımımla da görsünler. İlk önce bunu yaptım. Sonra böyle bana çok zor geldi ama bakın çok güzel. Sonra bir de bu şekilde denedim.
Yani bence güzel ama şunda daha düzgün duruyor ilmekler. Şimdi bunu çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkardım. Şöyle bir yatırıyoruz bunları böyle bakın. Sonrasında şu kalın tığla daha kolay oluyor. Hepsini uzatıyoruz bakın şöyle. Burada amaç uzatmak değil, alttaki zinciri sıkılamak bence ama uzattığımızda da ilmekler de güzel duruyor. Ben böyle bir oyayı gerçekten hiç yapacağımı zannetmiyorum. Çünkü bu ilmeklerin açılma ihtimali beni korkuturdu. En azından bu şekilde. Hadi bunda neyse ilmekler açılmaz ama yani bilmiyorum, benim hiç yapacağım oyalardan değil. Çok sorulduğu için şöyle bir videosunu da ben çekeyim dedim arkadaşlar. İnşallah isteyen herkese faydalı olur. Bu şekilde yapamayan öteki şekilde yapar. Burada 9 tane ilmek yaptım. Burada 8 tane ilmek yaptım. Şunları biraz daha çekmek istiyorum. Örümcekleri sanırım çok mu minik yapmışım anlamadım. Yoksa güzel mi çekemedim onu da anlamadım. Böyle çekerken <laughs> tığım kırılacak da zannediyorum. Şöyle uzatalım. Yani böyle oyayı hem yapıp hem de böyle tek tek bütün ilmeklerle uğraşmak bana <laughs> açıkçası eziyet gibi gelirdi. Sonuçta biz bu oyayı keyif almak için yapıyoruz. Ama bir de şöyle bir gerçek var ki çok zor oyalardan keyif alanlar var. Böyle bir haftada çok uğraşarak biten yazmaları severek yapanlar var. Eminim onlar bu modeli de çok beğenecektir. Bakın bu şekilde şimdi oyamızı yorumlayalım. Burada bakın ilmekler bir tık daha uzun ve iç içe görünüyor. Burada tane tane görünüyor. Aslında bunun örümcekleri bir tık daha uzun çekilebilirmiş diye düşünüyorum. Çok da emin değilim hiçbir şeyden. Tamamen göz zevkinize kalmış. Hangisini beğendiyseniz onu yapın arkadaşlar. Benden bu kadar. Bir de ben bunu şöyle göstermek istiyorum. Yaptım, ütüledim. Bunu ben şeyle yaptım. Tığın sapıyla yaptım. Ütülenmiş hali de böyle oluyor. Aslında gerçekten çok güzel. Bakın böyle kalıp gibi duruyor. İğne oyası gibi duruyor. Yaparım derseniz aslında şu ilmekleri açılır zannediyorum ama açılacağını da zannetmiyorum. Hiçbir şeyden emin değilim. Bakın böyle kalıp gibi duruyor. Kolay kolay bir yere taktırmadıkça açılmaz herhalde. Şöyle bir örnek yapın. Kendiniz karar verin. Böyle çok sert duruyor gerçekten. Güzel bir model. Kullanırım ama yapmam <laughs> diye düşünüyorum. Şu ikisi güzel olmuş. Anlatımım bu kadardı. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Umuyorum ki beğendiyseniz de inşallah yaparsınız. Şöyle.
Güzel. Yani güzelliğine söyleyecek lafım yok şu anda. Ben sadece oyanın zahmetinden dert yakındım. Bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bir de gerçekten çok merak ettim böyle bir oyayı. Severek yapar mıydınız? Severek kullanır mıydınız demiyorum. Ben severek kullanırdım. Ama yapar mıydınız? Yani şu ilmekleri tek tek böyle çekmek sadece bana mı zahmetli geliyor acaba? Bunu da çok merak ettim. Yapar mıydınız, yapmaz mıydınız? Bunu da yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Bu tarz oyalara da yer vermeye çalışırım. Sonuçta ben yapmasam da demek ki siz yapıyorsunuz deyip isteğiniz doğrultusunda bu tarz videolara devam ederim. Yani videolarımın içine bu tarz yapmayacağım ama sizin yapabileceğiniz oyaları da katmaya çalışırım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.